Bana kimse yok mu? Lütfen. Ah, çok acıktım. Çok yoruldum. Beni biraz evinizde misafir eder misiniz? Lütfen. Lütfen uyumayın. Ne olur uyumayın. Hadi, karnım aç, misafirperver değil misiniz siz? Lütfen, çok acıktım, çok susadım.
Gelin.
Hadi.
Gelin.
Lütfen.
Gelin.
Gelebilir miyim? Tamam, geliyorum. Başıma gelenleri size bir anlatsam, bir anlatsam şaşar kalırsınız, biliyor musunuz? Şöyle gireyim. Oo, eviniz de çok güzelmiş.
Evet.
Çok iyiymiş ya.
Bu Cry Babies'in kuzenleri.
Bakayım, hani Cry Babies'in nerede? Cry Babies. Bu da kuzenleri.
Hı,
İsimleri ne kuzenlerinin?
bebek. Oda.
Çok tatlılarmış. Ah, başıma neler geldi biliyor musunuz?
Ha bu meyve bu o gada.
Başıma neler geldi anlatayım mı size? Şöyle beni bir dinleyin bakayım. Biliyor musunuz?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ben buraya gelmeyi çok istedim. Buraya geldim. Aa, buraya gelmek için karşıma dereler çıktı, tepeler çıktı, dağlar çıktı, çöller çıktı, buzlar çıktı. Aman Allah'ım, gelemedim. O kadar yoruldum, o kadar yoruldum ki. Sonra buraya gelmek için bir baktım, kocaman bir tepe var karşımda. Çık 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 çık, o tepeyi çık çık çık, bitmedi. O kadar yoruldum, o kadar yoruldum. Kafamı bir kaldırdım, kocaman bir dağ. Allah Allah, o dağa da çıktım, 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 çıktım. İnerken yokuş aşağı koşa koşa indim, koşa koşa indim, tavşan gibi. Ondan sonra indim, tam herhalde yaklaştım dedim. Bir baktım karşımda bir dere hıp hızlı akıyor. Ondan sonra orayı nasıl geçerim, nasıl geçerim, yüze yüze geçmem lazım dedim. Ama su alıp beni götürürse. Neyse, gücümü topladım, suya atladım. Hemen böyle kulaç attım, yüzdüm, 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 karşıya geçtim. Çok yoruldum. Ama o dereden geçerken de bir tane balık aldım yemek için. Karnımı doyurayım diye. O balığı da pişirdim, karnımı doyurdum, doydum.
Doydun mu?
Karnımı doyurdum, sonra tekrardan buraya doğru.
O zaman niye bize geldiniz?
Ama dur, daha bitmedi. Sonra karnımı doyurdum. Geleyim dedim. Aa, karşımda bir buz kütlesi var. O buz kütlesi, ondan sonra onu nasıl geçeceğim dedim. Kaydım, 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 kaydım. Buz gibi ayaklarım dondu, dondu, biliyor musun? Kaydım, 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 kaydım. Yavaş yavaş düşe kalka, düşe kalka, düşe kalka. En sonunda karşıya geçtim. Tam böyle yaklaştım derken aa, bir sıcak, bir sıcak, bir sıcak, çöl gibi. Terledim, terledim, terledim. Ondan sonra ne yapacağım dedim. Susadım.
Su arıyorum çölde, su bulamadım. Su arıyorum çölde, su bulamadım. Ondan sonra bir tane kaktüs gördüm. Kaktüsü aldım, ikiye böldüm. Onun içinden su çıktı. Ondan sonra o suyu içtim, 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 içtim. Oh, biraz rahatladım.
Ama o kaktüsü çalarsan hasta oluyorsun.
Ama çok susamıştım, mecbur içtim. Sonra buraya gelmek için koşa koşa yine geleyim dedim. Aa, yoruldum. Baktım karşıdan bir tane deve geliyor. Deveyi durdurdum. Deveye dedim ki beni dedim lütfen dedim Umay'a götür dedim. Deve de sırtına aldı beni. Hemen o da koşa koşa geldi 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 geldi. Buraya kadar beni getirdi. Ya nerelerden yoruldum yoruldum da geldim biliyor musun? O yüzden karnım da aç, susadım da. Bana ikram yap lütfen.
Tamam.
Olur mu? Aa, bebeğin de ne güzel gülüyormuş. Bak benim anlattıklarıma mı güldü o? Hiç gülünecek şeyler değil.
Evet.
Çok yorulmuştum.
Ve senin gülmeyene giyiyor.
<laughs> Bir su, evet bir su verin.
Aa, bardak kalmamış.
Aa, o zaman biberonla içeyim suyumu.
Tamam dur doldurayım.
Doldur bakayım. Aa,
Kıyar bebişinin.
Evet içeyim biraz. Lıkır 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 lıkır. Oh, su gibisi yok ya. Su içmezsek biz yaşayamayız. Bir de ben şöyle birazcık uzansam uyusam olur mu? Çok yoruldum ya.
Tamam.
Dağları tepeleri aştım.
Tamam.
Hı.
Ya da isterseniz oturabilirsiniz.
Şöyle oturayım.
Ya.
Ah, bana yemek yapar mısınız bir de?
Tamam.
Açım. Bir tane balık yedim. Başka bir şey yemedim. Biliyor musun?
Ay, bacı kalmamış.
Balık yemeyeceğim zaten. Balık yemiştim. Bana et ya da köfte yapın, köfte.
<gasps> Köfte kalmamış.
Köfte yok mu? Ne var o zaman? Ne yiyeceğim? Çok açım biliyor musun?
Aa, bir de bardakçıya bir de yemekçiye gideyim mi?
Ha, lokantaya mı götüreceğim beni?
Evet.
Tamam olur, kabul ederim.
Tamam, kızlar da uyusun.
Kızlar uyutsa o zaman biz lokantaya gidelim, lokantadayım. Ama şeyini parasını sen ödersin. Benim param yok.
Tamam.
Olur mu?
Tamam.
İyi, teşekkür ederim. Sen çok misafirperver bir insansın. Seninle arkadaş olduğum için teşekkür ederim yani.
Hadi gidelim dükkana.
İyi ki arkadaş olmuşsun. Hadi tamam, biz dükkana gidiyoruz bebekler.
Dükkana gidelim.
Siz uyuyun tamam mı? İyi geceler size. Kapıyı kapatacağız. Uyuyun tamam mı? Hadi iyi geceler size.